Jazz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ön göğüs sökülüyor. Neden diye soracak olursanız, bu araç daha önce bir kaza geçmişi var. Yapılan işlem amatörce yapıldığı için aracın sunroof giderlerinde gördüğünüz üzere kopma olmuş. Sunroof giderinde. Araç yağmurlarda, araç yıkamada müşterimiz araç içine su alıyor şikayetiyle geldi. Bu Honda Jazz torpido sökülmesi gerçekten çok zahmetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hala da söküyorum. Kısmi bir video çekeyim istedim. Gördüğünüz üzere sunroof giderimiz tıkanmış durumda. Şimdi biz bu hatayı düzelteceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. Aynı şekilde burada da sunroof giderimizin durumu vahim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, araç içi, araç dışı bu vaziyette. Hayırlı günler, hayırlı işler.